25 Ekim Cumartesi 2025 Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerji dolu bir gün. Yaratıcılığınızın zirveye ulaşacağı bu dönem, yeni projelere başlamanız için mükemmel bir fırsat sunuyor. Arkadaşlarınızla yapacağınız sosyal etkinlikler, ruhunuzu besleyecek ve yeni ilham kaynakları bulmanıza yardımcı olacak. İkili ilişkilerde ise biraz daha sabırlı olmanız gerekebilir. Anlayışla yaklaştığınız sürece küçük tartışmaların büyümeden geçecek olduğunu unutmayın. Sağlık açısından vücut dengenizi sağlamanız için spor yapmaya yönelmek iyi bir fikir olabilir. Koç burcu olarak aktif olmayı seviyorsunuz. Bu da enerjinizi olumlu yönde kullanmanızı sağlayacak. Genel olarak kendinizi pozitif ve motive hissedeceğiniz bir gün sizi bekliyor. Başarı için gerekli adımları atmaya hazır olun. Bugün, Boğa burçları için sabır ve dayanıklılığın ön plana çıkacağı bir gün olacak. Sadece maddi konularda değil, ilişkilerinizde de kararlılığınızı korumak önem kazanıyor. Bir tartışma esnasında duygularınızı kontrol altında tutmanız, sorunları daha kolay çözmenize yardımcı olabilir. Spiritüel bir yönelime girebilir, kendinizi düşüncelere dalmış bulabilirsiniz. Meditasyon veya doğada zaman geçirmek, iç huzurunuzu sağlamanıza yardımcı olacaktır. Kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. İş hayatınızda sabırlı yaklaşımınız sayesinde beklediğiniz sonuçları alacak ve sevdiklerinizle olan ilişkilerinizi daha da güçlendireceksiniz. Alışveriş yapmayı düşünüyorsanız harcamalarınızı dikkatli planlayın. Bütçenizi aşmamaya özen gösterin. Sağlık açısından özellikle boyun ve omuz bölgenize dikkat etmelisiniz. Gerekirse hafif egzersizler yaparak gerginliğinizi atmayı deneyebilirsiniz. Unutmayın, vücudunuza iyi bakmak, zihinsel ve ruhsal sağlığınız için de faydalıdır. Bugün İkizler Burcu için iletişim becerilerinizin zirveye ulaşacağı bir gün. Arkadaşlarınızla ve ailenizle olan etkileşimlerinizde düşüncelerinizi açıkça ifade etme fırsatları bulacaksınız. Sosyal medya veya çevrim içi platformlar üzerinden yeni insanlarla tanışmak için harika bir zaman. Bir proje veya fikir üzerinde başka birinin desteğini almak size ilham verebilir ve yeni kapılar açabilir. Bununla birlikte aşırı bilgi yüklemesine dikkat edin. Bazen fazla bilgi kafa karıştırıcı olabilir. Kendi düşüncelerinize ve sezgilerinize güvenmek, günün sonunda size zihin dinginliği sağlayacaktır. Ev ortamında da küçük değişiklikler yaparak kendinizi daha iyi hissetmek mümkün. Belki birkaç güncel kitap alarak veya yeni bir hobi edinerek gününüzü renklendirebilirsiniz. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bugün yengeç burçları için duygusal derinliklerin keşfi gündemde. İç dünyanızla baş başa kalma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ailenizle ya da yakın arkadaşlarınızla yapacağınız samimi sohbetler, ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek yani.
Kariyerinizle ilgili konularda ise pratik çözümler bulmak isteyebilirsiniz. İş yerinde aldığınız sorumlulukların altından kalkmak için bazı değişikliklere gitmek yararınıza olabilir. Yaratıcılığınızı ortaya çıkarmak için fırsatlar karşınıza çıkacak. Bugün sevgi hayatınızda da tatlı sürprizler sizi bekliyor. Partnerinizle yapacağınız küçük etkinlikler ilişkiniz için taze bir nefes olacaktır. Bekar yengeçler ise sosyal ortamlarda tanışacakları biriyle duygusal bir bağ kurabilirler. Unutmayın, hislerinizi ifade etmekten çekinmeyin. Bugün aslan burçları için yaratıcılık ve kendini ifade etme ön planda olacak. İş yerinde veya sosyal çevrende fikirlerinle dikkat çekebilirsin. Kendi yeteneklerini göstermekten çekinme, çünkü bu kariyerine ivme kazandırabilir. Ayrıca sevdiklerinle vakit geçireceğin keyifli anlar seni bekliyor. Duygusal bağlarını güçlendirmek için samimi iletişim kurmaya özen göster. Bu sayede ilişkiniz daha da derinleşebilir. Sağlık açısından ise dışarıda vakit geçirmek ve enerjini artıracak aktivitelerde bulunmak faydalı olacaktır. Egzersiz yapmayı unutma. Bu senin hem bedenine hem de ruh haline iyi gelecek. Bugün Başak Burcu'nun enerjisi oldukça hareketli ve verimli. İş yerindeki projelerine odaklanmak ve detaylarla ilgilenmek için mükemmel bir gün. Özellikle yaratıcı çözümler bulma konusunda oldukça başarılı olacaksın. Aile ve ilişkilerin de gündeme gelebilir. Yakınlarınla olan iletişimini güçlendirmek için onlarla keyifli bir zaman geçirebilirsin. Ancak eleştirel yaklaşımından kaçınmalısın. Aşırı detaycı olmak ilişkilerinde gerginlik yaratabilir. Sağlık konularında ise dikkatli olman gereken bir gün. Dinlenmeyi ihmal etmemeli ve stres yönetimi konusunda daha fazla çaba göstermelisin. Meditasyon veya hafif egzersizler zihnini rahatlatmana yardımcı olacaktır. Kısacası bugünü pozitif bir şekilde değerlendir ve ilişkilerinde dengeyi sağlamaya çalış. Başarılarınla birlikte huzurlu bir ortam da yaratmak senin elinde. Sevgili Terazi, bugün ilişkilerinizde uyum arayışınız ön planda olacak Kantıra. Sevdiklerinizle daha derin bir bağ kurmak isteyebilirsiniz. Duygusal paylaşımlarınızda açık ve samimi olmaya özen gösterin. Sosyal çevrenizde yapacağınız yeni tanışmalar hayatınıza renk katabilir. Farklı bakış açıları sizi çeşitli konularda düşündürebilir. Anlaşma ve uzlaşma becerilerinizi sergilemek için uygun bir gün. İş hayatında ise takım çalışmasına yatkınlığınız sayesinde projelerde başarı elde edebilirsiniz. Başkalarının fikirlerine de açık olmanız yaratıcı çözümler bulmanıza yardımcı olacak. Kadın arkadaşlarınızla yapacağınız bir sohbet size güzel ilhamlar sunabilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın, belki bir yürüyüş ya da kitap okuma saati ihtiyacınız olan dengeyi sağlayacaktır. Bugün Akrep burçları için yoğun ve tutkulu bir gün olabilir.
Duygusal derinliklerinize inmekte tereddüt etmeyin. İçsel dünyanızda gerçekleşen değişimler, hayatınızdaki bazı ilişkileri yeniden değerlendirmenize neden olabilir. Sevdiğiniz kişilerle açık iletişim kurmak, hislerinizi paylaşmak için doğru bir zaman. Ayrıca, iş yaşamınızda beklenmedik fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yapmanız gereken, bu fırsatları değerlendirmek için cesur ve kararlı olmak. Duygusal ve finansal alanlarda dengede kalmak için içgüdülerinizi dinlemeniz büyük önem taşıyor. Özellikle bugünkü kararlarınız, gelecekteki yönünüzü belirlemede önemli bir rol oynayabilir. Akşam saatlerinde kendinize vakit ayırmak ve meditasyon yapmak zihninizi rahatlatmanıza yardımcı olacak. Kendinize karşı nazik olun ve gerektiğinde sınırlarınızı korumayı unutmayın. Unutmayın, duygusal denge sağlandığında hayat daha akıcı ve keyifli hale gelecektir. Bugün yay burçları için enerjik ve hareketli bir dayınız var da. Macera arayışınız artabilir, yeni deneyimlere atılmak isteyebilirsiniz. Özellikle seyahat planları yapmak ya da yakın arkadaşlarınızla spontane bir buluşma organize etmek için harika bir zaman. Sosyal hayatınızda yoğun bir dönemdesiniz ve bu durum ilişkinizde de olumlu bir etki yaratabilir. Partnerinizle keyifli anlar paylaşabilir ya da yeni insanlarla tanışarak ilginç sohbetler yapabilirsiniz. İş hayatında ise yaratıcı projeler üzerinde çalışmak için ilham alabilirsiniz. Bugün fikirlerinizi paylaşmak ve işbirliği yapmak için uygun bir zaman. Ancak ani kararlar almaktan kaçınmalısınız, düşünerek ve plan yaparak ilerlemeniz daha faydalı olacaktır. Sevgili Oğlaklar, bugün mevcut sorumluluklarınızı daha dikkatli bir şekilde gözden geçirme zamanı. Kendinize biraz alan tanıyıp planlarınızı gözden geçirebilirsiniz. İş yerinde gelen yeni projeler, yaratıcı potansiyelinizi ortaya koymanız için harika bir fırsat sunuyor. Ailevi ilişkilerinizde ise daha fazla paylaşım ve iletişim odaklı olmalısınız. Sevdiğiniz kişilerle geçireceğiniz zaman bağlarınızı güçlendirecek ve destek almanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmekte fayda vardı. Gün içerisinde yapacağınız kısa yürüyüşler veya fiziksel aktiviteler enerjinizi dengeleyebilir. Unutmayın, üzerinizdeki stres ve yorgunluğu hafifletmek için zaman zaman durup nefes almanız gerekiyor. Genel olarak bugününüzü daha verimli ve huzurlu bir şekilde geçirebilmek için içsel denge ve düzen arayışında olmalısınız. Sevgili Kova, bugün yenilik ve özgürlük arayışların ön planda olacak da. Bağlı olduğun sosyal gruplarla ilgili yeni bir projeye katılma fırsatı yakalayabilirsin. Fikirlerinle dikkat çekmekten çekinme, özgün bakış açın sana birçok kapı açabilir. Bununla birlikte duygusal ilişkilerinde biraz daha anlayışlı olman gerekebilir. Sevdiklerinle iletişimde açık ve dürüst olmaya özen göster. Bu, karşılıklı güveni artırabilir. İçsel huzurunu bulmak için biraz zamana ihtiyacın olabilir. Bir yürüyüş ya da meditasyon gibi yöntemler seni rahatlatacaktır. Günün ilerleyen saatlerinde beklenmeyen bir haber alman mümkün.
Olumlu bir gelişme, motivasyonunu artıracak ve yeni hedefler belirlemene yardımcı olacaktır. Unutma, Kova, değişim ve yenilik senin doğanda var. Açık fikirliğinle yarınları aydınlatmaya devam et. Sevgili Balık, bugün duygusal derinliklerinle yüzleşmek zorunda kalabilirsin. İçsel sesine kulak vermek, seni kafandan çok kalbine yönlendirecektir. Hislerini ifade etmek için doğru zamanlama olabilir. Sevdiklerinle yapacağın samimi sohbetler aranızdaki bağı güçlendirecek. Ayrıca yaratıcılığını ön plana çıkaracak fırsatlar karşına çıkabilir. Sanatsal projelere yönelmek ya da yeni hobiler edinmek için ideal bir gündesin. Kendini ifade etmenin keyfini çıkarırken çevrendekilerin de ilgisini çekeceksin. Sağlığın hakkında daha fazla dikkatli olman gereken bir dönemdesin. Ruhsal ve bedensel sağlığını dengelemek için meditasyon veya yoga gibi rahatlatıcı aktivitelerle güne başlayabilirsin. Unutma, içsel huzurunu sağlamadan dışarıdaki karmaşaya kapılma.